Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, olağanüstü günlerden geçiyoruz gerçekten. Ben elli üç yıllık uzun ömrümde böyle bir şey e, görmedim. Yakın tarihte de görüldüğünü sanmıyorum. Allah hayırlar versin. Elbette e, olanda hayır vardır. E, şer görünende hayır vardır. Bu zaten Müslümanları e, tarihleri boyunca çok dinamik tutan, e, ümitsizliği engelleyen çok önemli bir hikmettir. Yani kendi kişisel hayatımızda da böyle, toplumların hayatında da böyle. E, o yüzden işte Moğol istilası gibi, çok büyük savaşlar gibi, büyük katliamlar gibi acılar yaşadıktan sonra e, Müslümanlar yeniden ayağa kalkabilir, yeniden e, kendi medeniyetlerini ihya edebilir, inşa edebilir. Gene günlük hayatlarında güzellik ve doğruluk üzerine yaşamaya devam edebilir. Müslümanın böyle bir kuvveti var. O yüzden bugün biraz e, hem tarih üzerinden hem kendimizi nasıl e, tanımlarız, hayatı nasıl anlamalıyız, özellikle e, genç yaşta bunları e, yapmak çok önemli ki benim yaşlarıma inşallah Allah ömür verip geldiği vakit en azından e, bir birikimimiz, e, bu konuda e, ayakta durabilmemiz mümkün olsun. E, ben e, Ankara'da fakir bir semtte doğdum, büyüdüm. E, Gecekondu semtinde. E, sekiz kardeşiz. E, bunu şunun için anlatıyorum. Yani şartlar e, başka birilerine ne kadar olumsuz gelirse gelsin her şartın içinde mutlaka bir hayır, bir güzellik oluyor. E, ve babam hiç okula gitmemiş bir insan. E, hiçbir okul okumamış fakat kendi kendine okuma yazmayı öğrenmiş. E, hayatın eğittiği bir insan. E, biz yalnız sekiz kardeş, hepimiz en az üniversite mezunuyuz. E, bu neyi gösteriyor? Yani şikayettense hikayete bakmak lazım. Yani insan şartlara bakıp aa işte her şey çok kötü gidiyor, bana imkan verilmedi, ailemde imkan yok demek yerine Allah'ın verdiği diğer nimetlerle, büyük nimetlerle farkına varırsa o nimetlerle elbette Allahu Teala onun e, lütfu keremiyle e, insanın önüne bir sürü yollar açıyor. E, yol açık, yani yürümeye bakmak lazım. Biz genelde yolları hep kapalı görüyoruz. Bu da insanı zaten yürüme, yürümekten de alıkoyuyor. Yani şevkini kırıyor. Ee, ben öyle yapmamaya çalıştım Allah için. Tabii e, yetişirken de işte üniversiteye geldim, Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. <clears throat> Tabii Boğaziçi Üniversitesi'ne girdiğim vakit çok yabancı bir çevre. E, çünkü mesela aynı sınıfta yanımda oturan arkadaşın e, gururla ben ateistim dediğini duydum. Hayatımda ilk defa bir ateist olan insan hem de bunu e, gururla söylüyor. Çok şaşırdım. E, Yani insan ilişkileri, kız erkek ilişkileri, bunların daha önce ben Ankara'da o derecesini görmemiştim elbette. Dolayısıyla bunların hepsi aslında yetişmemizde birazcık etki sahibi oldu. Neden oldu? Bir, kendine güven duyma. İki, her türlü insan çeşidini ve her türlü inanç çeşidini görebilme. Üç, onları bir düşman olarak değil de Allahu Teala'nın hidayetine erişememiş insanlar olarak görme, eğer imandan uzaklarsa tabii. Ve insanlara her zaman bir köprü olmaya çalışma. Yani onlara duvar olmak kolay. Yani ben bağırayım, çağırayım, benim fikrimde, benim inancımda olmayan insanlara sürekli hakaret edeyim, işte sosyal medyadan yapıldığı gibi. Bu kolay ve bu çok yanlış. Bunun da İslam'la, imanla, bir sünnetle bir alakası yok. Asıl sünnet olan şey insanlara köprü olmaktır. Onları güzel sözle, güzel muameleyle hak yola davet etmektir. Etkili olan da budur. Yani Allah-u Teala'nın, Resulünün de usulü budur. Bütün evliyanın, bütün ulemanın usulü de budur. Öyle olmasaydı Osmanlılar e, hep gayrimüslim beldeleri fethettiler çoğu kere. Bizans İmparatorluğu'nun e, sınırları dahilindeki yerleri. E, oradaki insanlar e, Müslüman olmazlardı. Bunlar dayakla, değnekle, rüşvet verilerek <clears throat> Müslüman olmadılar. Mesela Bilecik ilk fethedildiğinde Osman Gazi'nin ilk yaptığı işlerden birisi pazarda daha evvelki Bizans beylerinin aldığı harçları kaldırdı. Yani e, gelip orada bir şeyler satmaya çalışanlar ayrıca beye e, para veriyorlardı, haraç ödüyorlardı. İlk yapılan şey bu. E, sünneti bilirsek bu yap- yapılan şeyin Bilecik'in ilk fethedildiğinde, yani oradaki Rumların yaşadığı bir yerde e, yapılan bu hareketin aslında kökünün sünnet olduğunu anlarız. Çünkü Resulullah Efendimiz de Medine'ye ilk geldiğinde ilk yaptığı işlerden birisi e, Medine pazarında girişte alınan e, satıcılar için e, harçları kaldırmıştı, serbest hale getirmişti. Şimdi buradan bir sonuç çıkarmamız lazım. Tabii bunları bu şekilde anlatıp bırakmayalım. E, hep olaylara böyle bakalım. Okuduğumuz kitaplara böyle bakalım. Dinlediğimiz e, konferanslara, sohbetlere, derslere böyle bakalım. Oradan bize bir ibret çıksın. Yani ben buradan kendim için bir şey alayım, bir ders alayım, bir ibret, bir hikmet alayım ki benim işime yarasın. Yoksa birilerini sürekli överek veya bir dönemi sürekli överek veya sürekli yererek e, ibret alınmaz. Yani kötüden bile ibret alınır. Kötüden örnek alınmaz, ibret alınır. İyiden örnek de alınır. Hikmet de alınır. E, dolayısıyla e, Hayırlı ve güzel örneklerle e, iç içe olmak lazım. Onların kitaplarını okumak lazım. Yani kalbimize böyle muhabbet doğuran, Allah sevgisi, Resulullah sevgisi doğuran, doğuran, hak, e, güzellik ve iyilik sevgisi doğuran kitaplarla meşgul olmak lazım. O tür insanlarla düşüp kalkmak ve en azından onları sevmek lazım. Şimdi e, dolayısıyla bugünleri de biraz böyle geçirelim. Ve ibret almaya çalışalım. Yani okuduğumuz her şeyden, öğrendiğimiz yeni bir şeyden, duyduğumuz bir olaydan, şahit olduğumuz bir şeyden, pencereden bakarken bir kuşta, bir yaprakta gördüğümüz şeyden ibret alalım. E, kul ibret insanı. E, ve ibret kelimesi biliyorsunuz Arapçada kök olarak iber, e, bir ırmağın bir yakasından öbür yakasına geçmek demek. Peki ibret alınca ne oluyor o zaman? Demek ki insan kendi kanıksadığı, kendi bildiği yerden karşıda hiç tanımadığı, bulunmadığı yere geçiyor. Karşıdaki yere geçip e, kendi tarafına baktığı zaman orayı ilk defa görüyor oluyor. Hatta Edgar Allan Poe diye Amerikalı bir e, şair var, yazar aynı zamanda. Onun e, böyle bir sözü var. Diyor ki bulunduğun yeri terk et, bütün dünyayı dolaş gel, aynı yere gel. İşte diyor o zaman o bulunduğun yeri ilk defa görüyor olacaksın. Bakın aynı hikmet. Yani e, hep kanıksadığımız, ben dediğimiz, bizim dediğimiz şeyleri bir de e, karşı açılardan bakmak lazım. Yani ibret demek ki e, hep aşina olduğumuz, hep e, yakın olduğumuz, bildiğimiz şeyler değil, bilmediğimiz şeylerden de e, açımızı genişletmek, bakışımızı büyütmek. Dolayısıyla hem akletmemizi hem de kalbetmemizi e, genişletmek. E, buradan bir e, örnek daha çıkarmak lazım. O da nedir? Bu bilme meselesinde biraz takılmış vaziyetteyiz. Yani yaklaşık iki asırdır tevhidden uzaklaştıkça, araya başka çer çöp şeyler doldurdukça, mesela İmam Gazali Hazretlerine dil uzatıp Heidegger'i yüceltince veya ahlak yerine etik kelimesini kullanmaya başlayınca tabii ki bizim bu hakikat ile olan, bilmek ile olan, akletmekle ile, ile olan bağımız da maalesef zayıfladı. O yüzden gerçek akıl nedir, gerçek bilmek nedir? Onu bir kere lütfen e, ayırt edelim. Yani mesela kitap çok güzel bir şey. Efendim hangi kitapları okuyalım? Vallahi hangi kitabı okursan oku ama sana fayda verecek e, bir şeyler oku. Çünkü hadis-i şerif e, faydasız ilimden Allah'a sığınırım. E, ilim elde etmenin yollarından birisi kitap okumak, e, insanlarla konuşmak, tefekkür etmek, gözlemlemek. Bunların hepsi ilim yolu.
Demek ki bunlarda da ölçümüz Allah ve Resulü olacak. Ee, bizim e, farkımız bu. Zaten mümin olmanın gereği bu. Yani kulluğun başka bir şey yok. Yani biz ilmimizden de sual olacağız. Neyi nasıl e, bildiğimizi, neyi nasıl aklettiğimizi ve neyi nasıl yaptığımızdan Allahu Teala mahşerde bize sual edecek. E, kulların böyle bir farkı var. Yani Allah'a iman etmeyenler için bu sadece dünyada işe yarayacak veya yaramayacak, para getirecek veya kariyer getirecek veya getirmeyecek şeylerdir. Onların filtreleri böyledir. Dünya ile sınırlıdır. Müminin vasfı dünya ile sınırlı değildir. Hakikati de budur. Dolayısıyla biz bir kafir gibi bilgiye, duyguya, olguya bakamayız. Bir kere bu konuda bir alarmımız olsun. Yani içimizde bir uyarı mekanizması olsun. Yani aha, peki inanmayandan bilgi elde edilmez mi? Edilir tabii. Ama bilgiyle beraber ahlak elde edilmez. Çünkü ahlak ancak Allah'a iman edenlerde olan bir vasıftır. Neden? Çünkü ahlak kelimesinin temeli haliktir. Halk. Yani Allahu Teala'nın yaratması, halk etmesi. Dolayısıyla ahlakın da temeli ve ölçütü Allahu Teala'nın bizden istediği güzellikleri yansıtabilmek. Davranışımızda, düşüncemizde, oturmamızda, kalkmamızda, yememizde, içmemizde, konuşmamızda, ders vermemizde, bürokrat olmamızda, ticaret, siyaset yapmamızda hiç fark etmiyor. Ölçümüz Allah ve Resulünün ölçüsü. O zaman sünneti çok iyi bilelim. Bu bilgi meselesinde kitap önemli bir araç. Fakat kitabı da yani e, boşu boşuna okumamak lazım. Yani okuduğumuzu tefekkür etmek lazım. Çok kitap okumak tek başına fazilet değil. E, düşünerek okumak. Her satırından bir kendine pay çıkarabilmek. Yanlış bir şey yazıyorsa, yanlış bir şey geçiyorsa ondan neden o şeyin yanlış oldu, ben de o yanlışa düşmeyeyim diyebilmek. Güzel bir şey e, okumuş isek, aa bu güzel bende de olsun, ben de bundan sonra bunu yapayım diyebilmek. İşte o zaman o kitabı hangi kitap olursa olsun, şiir kitabı da olsa, tarih kitabı da olsa, matematik kitabı, tıp kitabı da olsa faydalı hale getirir. Demek ki mesele kitaptan almak değil, kitaba bakmaktır. Yani kitaba nasıl baktığımızla ilgili bir şey. Ama kitaba bakış zaten sadece kitapla ilgili değil. İnsanın kendine olan bakışı, aleme olan, varlıklara olan, olaylara olan ve açıkçası temelde de Allahu Teala'ya olan bakışı. Yani Müslümanların bir kere bakışlarını düzeltmemiz lazım. Şimdi astigmat olan, miyop ve hipermetrop olan bir insan hakikatte e, belli yerde sabit olan şeyleri nasıl farklı görüyorsa veya renk körü birisi alemde bu kadar renkler varken o renklerin bir kısmını ayırt edemiyor ise, hatta karıştırıyorsa birbirine, kırmızıya kahverengi, kahverengiye yeşil e, diyebiliyorsa Demek ki bakıştaki sorun alemi bize farklı gösteriyor. Mevlana Hazretleri böyle der, der ki bir şaşı için alemde her şey ikidir. İşte diyor küfür bakışı da iki. İkili bir bakıştır, şaşı bir bakıştır. Sen diyor bakışını birle, yani Allahu Teala'nın bakışıyla bakarsan Allahu Teala'nın yaradan olduğunu, her şeyi yarattığını yani e, anlarsan ancak olayları, okuduğun kitabı, tıbbı, mühendisliği, neyle uğraşıyorsan, komşunu, sevdiğin insanı, sevmediğin insanı, tartıştığın insanı, çok e, beraber yol yürüdüğün insanı ancak o zaman anlayabilirsin. Ancak o zaman kendin olabilirsin. Zaten müminlik kendi olmak demektir. Kendi olmak Allahu Teala'nın yarattığı fıtrat üzerine olmak demektir. O fıtrat da senin zaten ahlakını belirler. Yani Hazreti Ömer Efendimiz şecaatiyle meşhur. Cesareti, cengaverliği değil mi? E, açık sözlülüğüyle meşhur. Ama Hazreti Osman Efendimiz mesela çok mülayim bir zat, halim bir zat, çok e, müşfik bir zat, merhametli bir zat. O da onunla meşhur. Ama ikisi de Resulullah Efendimizin övdüğü, Kur'an-ı Kerim'de e, işaret ile, icma ile e, övülen zatlar arasında. E şimdi e, demek ki tek bir karaktere bağlı değil bu iş. Yani karakterimiz ne olursa olsun bizi e, adamlık yoluna, İslam yoluna koyan şey e, yol ve yön. Yani hangi kapta olursak olalım, hangi renkte olursak, Allah çok renkli yaratmıştır insanları. Bu büyük bir hikmettir, büyük bir güzelliktir. Ee, bunu kınamak yerine bu adam çok sessiz, ben çok aktifim, bu adam niye sessiz denmez. Onun da ona uyan hali, fıtrat hali sessizliktir. Ona da ihtiyaç var. Ama konuşan birine de ihtiyaç var ama yerli yerince. Biz şimdi yerimizi ve yurdumuzu bilmediğimiz gibi e, usulleri de bilmiyoruz. Mesela e, haksızlık karşısında susmak efendilik değil. Ama çok çene çalmak, e, dedikodu yapmak, efendim boş konuşmak o da hoş değil. Demek ki her şeyin bir yeri var. Yani susan hak için konuşmayı bilecek, çok konuşkan olan da hak için susmayı bilecek. E, bakın yani imtihanlar aynı ama türleri farklı. Yani kulluk imtihanı aynı. Nedir o imtihan? Tercihini nereden dolayı do- yöne doğru yapıyorsun? Yani nefsine doğru mu yapıyorsun? Allah'a doğru mu yapıyorsun? Allah'ın dediğini mi tutuyorsun? Nefsinin dediğini mi? Onu nasıl ayırt edeceğiz? <laughs> Onu ayırt etmek zaten bu dünya hayatının bir numaralı e, çilesi. Yani e, benim şu anda düşündüğüm, istediğim, niyetlendiğim, beklen, beklediğim şey hak mıdır, şer midir, hayır mıdır, şer midir, hak mıdır, batıl mıdır? Bunları ayırt edebilmek için bir kere bunları bilmek gerekir. İşte bilmek dediğimiz asıl burada e, önemli. Yani bir şeyleri okuyorsak, bir takım kitapları, bir takım e, şeyleri dinliyorsak, videolarını, sohbetlerini, konferanslarını dinliyorsak, ilk öğrenmemiz gereken şey Allah ve Resulü neyi sever, neden kaçınıyor, neyi sevmez, neden nefret eder. İşte ölçümüz bu. O zaman bunu nasıl öğreneceğiz? Kur'an'ı ve sünneti çok iyi bilmemiz lazım. Ölçüler orada. Ve bir de tabii ki Kur'an'a ve sünnete bağlı olan alimler ve arifler silsilesi. Nerede olurlarsa olsunlar, hangi çağda yaşarlarsa yaşasınlar, bu ipe tutunmuş mustakim, salih, e, gerçekten mücahit insanlar. Bizim ölçümüz bunlar. Bunların hayatı işte makam alayım, efendim çakarlı araba bulayım, e, servet kazanayım, şu dünyada namım yürüsün, herkes benden bahsetsin değil. Bunlar zaten ahlaklarıyla öne çıkan insanlar. Alim dediğimiz herhangi bir şeyi bilen demek değil. Olan demek. Yani bildiğiyle amel eden, bildiğini yapan insan demek. Onlara Rabbani alim denir. Ee, herhangi bir alim değildir. Bu gibilere bakmak lazım. Mesela İmam Gazali Hazretleri. E, Haza Rabbani alimdir. Çok e, büyük bir zattır. Sadece bilgisiyle büyük değil, <laughs> aynı zamanda ahlakıyla büyük. İşte ben o yüzden bana genelde kitap sorulduğu zaman hangi e, kitapları okuyalım? Ben derim ki ben kitap tavsiye etmiyorum, yazar tavsiye ederim. Çünkü e, hayatlarında ahlaklı olan insanların eserleri de bize güzellik verir. E, onu satırlar arasından alırız. Mesela İmam Gazali Hazretleri Arapça yazmış. E, ben Arapça bilmiyorum. E, onun Arapça kitabını bulsam bile okuyup anlayamam. E, tercümelerden okuyorum. Maalesef e, özellikle eski zamanda yapılmış tercümelerin bir, bir kısmı çok bozuktur. Yani Türkçesi bozuk. E, ona rağmen e, onu okuduğunuzda içine, içinize bir muhabbet geliyor, bir feyiz geliyor, akıyor. Ben mesela e, Eyyuhel Veledi okuduğumda, Ey Oğul diye İmam Gazali Hazretleri'nin mutlaka okumanızı isterim. Oğluna yaptığı nasihatler. Ee, onu ilk okuduğumda ben ortaokulda okuyordum. Ve şu anda onu hatırlıyorum. Hissini hatırlıyorum, duygusunu. Okuduğum anda içim nasıl böyle ferahladı, genişledi. Ee, içime nasıl böyle tatlı bir hava doldu. Ee, o kitabı okuduğun için ben İmam Gazali Hazretleri'ni de o kadar tanımıyorum. Nerede yaşadığını onu belki bilmiyorum.
Ee, işte Rabbani alim olanlarla diğerleri arasındaki fark budur. Diğerleri sizde bir huzursuzluk, bir gerginlik, bir donukluk ve soğukluk hissi verir. E, fakat gerçek alimler ve gerçek arifler bu kadar e, sizden uzak bir zamanda yaşamış olmalarına rağmen dillerini bilmiyorsunuz, e, çok da iyi tercüme edilmemiş eserleriyle hemhal oluyorsunuz. Ona rağmen o feyiz, o bereket, onların o kalplerindeki Allah nuru o satırların arasından size erişir. O yüzden dünyada kimi sevdiğimize dikkat edelim, neyi sevdiğimize dikkat edelim. Çünkü sevdiğimiz şey aynı zamanda takip ettiğimiz şeydir. Takip ettiğimiz şey de bizi yola sevk eden şeydir. O yol mu, bu yol mu? Ve dünya hayatı madem tercihlerle oluşuyor, yol tercihimizi doğru yapalım ki yönümüz de doğru olsun. Her yolcu bir yöne doğru yolcudur. Tek başına bir yol yok. Her yolun bir yönü var. O yüzden bizim de yönümüz hak yönüdür. Yolumuz hak yoludur. Ee, o yüzden hassasiyetle söylüyorum. Yani e, Kur'an'ı ve sünneti hakkıyla anlayan, hakkıyla anlatan, bunu da ahlakından anladığımız, e, sadece laflarından değil, kitaplarından, sohbetlerinden değil, e, gerçek hayatta da öyle olan insanlarla bir bağımız olsun, bir muhabbet bağımız olsun. Çağımızda yaşasınlar veya e, vefat etmiş olsunlar, fark etmez. E, feyiz öyle ölünce biten bir şey değil. Ömürle e, mukayyet, ömürle e, sınırlı bir şey değil. O yüzden güzellerle beraber olalım ki biz de güzel olalım. Doğrularla beraber olalım ki biz de doğru olalım ki ahirette bizim asıl e, meselemiz ahiretteki hesaba e, çalışmak. Bugünkü hesaplar, günlük hesaplar, yarınki hesaplar, beş sene sonraki hesaplarımız e, olabilir. Ümitlerimiz olur, isteklerimiz olur. Bunlarda sorun yok. Fakat o istekleri ve ümitleri de daha büyük bir mahşer hesabı içine koymak lazım. Eğer mahşer hesabı onların çevresini kuşatan hesap değil de içlerindeki bir hesap olarak, küçük bir hesap olarak kalırsa Allah muhafaza biz o hesabı mahşerde kaybederiz. Dünyada kazansak bile. Ee, bu kısa sohbet ile hepinize e, sevgi ve muhabbetlerimi sunarım gençler. E, dediğim gibi yolumuzu ve yönümüzü şaşırmayalım. Ve e, mesela bugünlerde de gerçekten çok dikkatli olalım. Bu da Allah'ın bir imtihanıdır. E, Allahu Teala e, sadece rahatlıkla e, insanları sınamıyor, akılla sınamıyor, sağlıkla sınamıyor. İşte bu gördüğünüz gibi hastalıklar, yokluklarla da sınıyor. Yani illa veya tam tersinden bakalım, her şey illa yok olunca, e, eksilince imtihan konusu olmuyor. Aslında varlıklar da imtihan konusu. Hastalık kadar sağlık, değil mi? Sağlık kadar da hastalık. Bunların hepsi imtihan. Çünkü veren Allah'tır. Yani e, Dünyada her şeyi veren Allah'tır. Bunu bildikten sonra inşallah yolumuzu ve yönümüzü şaşırmayız. Hem alemde güzel insan oluruz, doğru insan oluruz, hak ehli oluruz, tevhid ehli oluruz. Bir faydamız olacaksa da bu hayır üzerinden olur. Ee, birileriyle kavga etmek, birileriyle cedelleşmek mecbur, mecburiyetinde değiliz. Biz adam olmak mecburiyetindeyiz. Ha, o e, ters söylenen bir sözü e, reddetmek, haddini bildirmek olursa o da olur onun içindeyse, ama asla sınırları aşmadan, haddi aşmadan, yine söylüyorum, haddimizi ve sınırımızı bildiren de Allah ve Resulüdür. Bu o yüzden lütfen hadisleri, Resulullah Efendimizin hayatını, işte Mustafa Asım Köksal gibi, merhum gibi kıymetli insanların yazdığı İslam tarihi gibi kitapları çok iyi okuyalım. Resulullah Efendimiz bir işi nasıl yapmış? Neden yapmış? <clears throat> Mesela karşısına çıkıp acı söz söyleyen birisiyle nasıl konuşmuş? Bizim gibi mi konuşmuş? Mesela ev eşyalarına nasıl davranmış? Bizim gibi mi davranmış? Ev eşyalarına bile isim veriyor Resulullah Efendimiz. Burada bir hikmet almayalım mı? Biz de onu yapmaya çalışmayalım mı? Yani su kabının ismi var. Yatağının ismi var. Yatak dediğimiz hasır. Yer hasırı biliyorsunuz. Efendim okunun ismi var. Kılıcının ismi var. Atının, kedisinin, keçilerinin isimleri var. Sarığının ismi var. Farklı sarıklarının, farklı cübbelerinin isimleri var. Şimdi bu gibi güzellikleri ancak sünneti okursak anlayabiliriz. Çünkü sünnet Kur'an'ın açıklamasıdır. Kur'an öbür türlü maalesef birçoğumuzun şu anda yanlış bir şekilde algıladığı gibi bir kitap halinde anlaşılıyor. Satırları var, sayfaya basılmış, haşa ve kella. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e o yüzden mushaf deniliyor. Yani elimizde tuttuğumuz nüshasının adı mushaf. Yoksa ismi tabii ki kitaptır, nurdur, zikirdir. Kur'an'da geçen tabirler Kur'an için kullanılan pek çok. E, dolayısıyla orada Allah bizimle söyleşiyor. O herhangi bir yazarın yazısı değil. Bir kere şunun farkına varalım. O yüzden Kur'an-ı Kerim'e en yüksek edep, en yüksek hürmet ile yaklaşmak lazım. Allah ile konuşmaya hazırlanıyorsun. Tabii ki o zaman temiz olacaksın. Tabii ki o zaman abdestli olacaksın. Resulullah Efendimiz Allahu Teala'nın bütün alemlere rahmet olarak gönderdiği ayet-i kerimedir Enbiya suresi. Ee, bir zattır. Onun hadis-i şerifini herhangi bir şey olarak okuyabilir miyiz? Okuyamayız. Onun yaptığı bir işi hemen benimsemez miyiz? Benimsemeliyiz. Dolayısıyla güzelliğin de örneği, doğruluğun ve iyiliğin de örneği Resulullah Efendimiz'dir. Davranışların da örneği. Günlük bir olayda ben nasıl davranayım? Otobüse nasıl bineyim?
Şimdi mesela karantina uygulaması var. Ben bu konuda ne yapayım? E, o konuda da sünnet var, ölçü var. Biz bilmiyoruz diye yok değil ki. O yüzden bilgilerimizi kendi alanlarımıza, merak konularımıza, ben şiir seviyorum, ne güzel oku. E, resim seviyorum, oku, yap, efendim yaz. E, mesele yok ama ölçünü bil önce. Ölçünü de ya Kur'an ve sünnette yer alıyorsa oradan anlayacaksın. Mesela şiirle ilgili hadis-i şerifler vardır. E, ayet-i kerime var Şuara suresinin son kısmında. E, ne tür bir şair mesela Allah için makbul bir şairdir? Diğerleri neden makbul değildir? Allah-u Teala anlatıyor. E, bu konuda hadis-i şerifler var. Şimdi bunları bilmeden şiir yazayım veya şair beğeneyim. Olmaz. <laughs> Yani biz Allah'ın kuluyuz. Ama bunu söyleyince de bir yere kapandığımızı, böyle sanki kendimizi bir hapse koyduğumuzu sananlar oluyor. Öyle değil. Bir şeyin yolu olunca o her yere doğru zaten e, açılır. Yani yönünü bilen için alem açılır. E, zaten bir şeyi toplamak için de kriteriniz olması lazım. Mesela bal arısı her yer, her çiçeğe gidip konmuyor. Belli çiçeklere gidip konuyor. Allah ona onu seçme e, yeteneği vermiş. O yüzden arıya vahyettik ayet-i kerime. Allahu Teala onun bakın ahlakına, fıtratına o kabiliyeti koymuş. O bizde yok. Yani bizde bırakın kendimizi tanıyamıyoruz. <laughs> Yani bırakın e, piyasadaki bir ağacın içinde ne var, hangi besin var, hangisi şifalıdır, biz onu bırakın seçmeyi, biz kendi kendimizi tanıyamıyoruz, kendi içimizi bilmiyoruz. O yüzden e, lütfen merakımızı böyle hayır yollarına özellikle, ondan sonra ölçüleri öğrendikçe alem sana açık. Kimi okursan oku, ne yaparsan yap, meşru olan her şey. Dolayısıyla e, mümin en hür insandır, bunu unutmayın. Ölçülü insan en e, hür ve en kişilikli insandır. Biz böyle olmaya gayret edelim. E, İnşallah Allahu Teala hepinize sağlık, afiyet versin, ailelerinize e, güzel, hayırlı ömürler, hem e, müminlere e, yarayacak hem de ahiretinize yarayacak işler yapan gençler olarak Allahu Teala sizi yetiştirsin. E, hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ederim.